Buralardaki şeyler değil mi?
Peki hayatım, sence gençler ilişkilerini doğru yaşıyorlar mı?
Yani sırf gençler değil, şu an çağımızda ilişkilerin doğru yaşandığına ben inanmıyorum ya da denk düşemiyorum etrafımda diyebilirim.
İnanmıyorsun. Hı.
Şimdi 2-3 gün evvel annemle babam 41.
Hı.
evlilik yıl dönümlerini kutladılar.
Maşallah onlara.
Maşallah diyorum.
Evet.
Yani dolayısıyla biz şimdi onları göre göre öyle bir şey bekliyorsun ama insanlar hem aşkı arıyorlar hem aşk geldiğinde korkup kaçıyorlar.
Hı. Hı. Öyle bir ilişki yok ama artık.
Emek vermiyorlar.
Annelerimizin, babalarımızın, hatta ben kendimden de örnek vereyim. Benim zamanımın ilişkileri de yok artık. Başka bir şeye gitti, öyle değil mi Seda Hanım?
Saçma
Nasıl
Tabii tabii.
mıdır nedir yani?
mesela sizce?
Evet, siz bence.
Yani ben de aslında hem cinsel periz verebiliyorum <laughs> bazen hem de Facebook perizi veriyorum, biliyor musunuz?
Hı.
Çünkü internet o kadar zararlı ki şu an teknoloji bozdu, gençliği de bozdu.
Facebook. Çok. Hı hı.
Bütün ilişkiler, her yaştaki ilişkiler bozuk. 40'lı yaşlarda öyle, 20'li yaşlarda öyle, 30'larda öyle maalesef.
Maalesef.
Biz en kötüsü eski değerlerimizi kaybettik. O kadar hızlı yıkıldı ki yeni değerimiz yok.
Yok.
Yaratamadık, referansımız yok. Neye bakıp da nereden doğruları öğreneceğiz? Bu yok.
Hı. Şimdi güzel hanımlar, burada Seray Sever'in röportajlarından bir bölüm okuyacağım size. Diyor ki, erkekler kadının birinci gün teslim olmasını istemiyor. Öyle bir kadın onlarda tat bırakmıyor. Hiçbir erkek birinci gün birlikte olduğu kadını hayatında uzun süreli tutmuyor diyor. Katılıyor musunuz buna? Ben de katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
Sen de mi katılıyorsun?
Kesinlikle katılıyorum.
İşte orada fast food tüketime giriyorsunuz.
Evet.
Yani sonuçta şimdi insanlar birbirlerini bir ruhen tanımadan, şöyle hani bir konuşup anlaşamadan direkt hop diye yatağa atladıkları
Ya. Tabii.
Evet.
zaman sıkıntı oluyor.
Olmuyor işte.
Yani sonrasında sıkıntı oluyor diye düşünüyorum.
Evet.
Bu benim biraz eski kafalı halim ama
Hiç eski kafalı değil.
Yok yok, bu eski kafadan da değil. Bence duyguyu üretecek kadar zaman olmuyor. Kim ne kadar emek harcayacağız bir kere.
Evet. Hı.
Merak edeceğiz, heyecanlanacağız. Bunlara vakit yok ki.
Hı.
Pat diye yatağa girdik mi bitti.
Hı.
Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Yatağa girilene kadar erkek hipnozda zaten. Bilinçaltı açık. Kadının peşinde koşuyor ve sürekli onu hayal ediyor. En büyük hipnoz hayaldir.
Hayal. Ve bizler o hayali birinci gün yerle yeksan ediyoruz.
Bozuyoruz. Yani evet.
ya bir de ne anlarsın ki hiç
Maalesef.
Hayali kalmıyor adamın.
tanımadığım bir insan.